Hayvancılıkla nasıl başladık? Oğlum büyük oğlum ilk başta heveslendi. Liseye giderken, lisede okurken bir tane hayvanla başladık. Bir tane inekle. Sonra bir tane daha aldık. Beraber yapmaya başladık ikimiz. Oğlum üniversiteyi okurken ona destek olsun diye hayvancılık yapıyorduk. Eşim burada değil. Iğdır'da farklı farklı memleketteydik biz. Urfa'da bulunduk, Dalaman'da bulunduk, Konya'da bulunduk, Kırşehir'de bulunduk. Şu anda da eşim Iğdır'da. Eşim Iğdır'da devlet memurudur kendisi. Ben burada çocuklarıma destek olsun diye hayvancılık yapıyorum. Küçük oğlum Kıbrıs'ta üniversite okuyor. Büyük oğlum şu anda burada değil. Tek başıma hayvancılık yapıyorum. Birkaç hayvanım var. Onunla ilgileniyorum. Köyde yaşıyorum. Pancar ekiyoruz, buğday ekiyoruz, arpa ekiyorum, yonca ekiyorum. Hayvanlar desteğin olursa, imkanların olursa hayvancılık güzel. Yanında biri olsa, bir arkadaşın, bir eşin olsa, çocuğun olsa, hayvancılık baksa hayvancılık güzel. Ama şu şekil hayvancılık bakmak kolay değil. Yem fiyatları başına alıp gitti. Çok pahalı yem, yemde bahsedemiyoruz. O yüzden hani hayvancılığın bir tarafı iyi, bir tarafı kötü. Yoruculuğunu demiyorum ama yem pahalı olduğu için çoğu insanlarımız hayvanlarını satmak zorunda kalıyorlar. İmkansızlıktan nedeninden dolayı hayvanlarını satıyor ama ben hayvanlarımı sevdiğim için, ilgilendiğim için satmayı da düşünmüyorum. Bakıyorum, tek başıma bakıyorum. Üstünden de geliyorum.
Yapabildiğim kadarıyla yapıyorum. Çocuklarıma destek olayım, eşime destek olayım diye bakıyorum şu anda. Hayvancılıktan yanı sıra pancar ekiyorum 3 senedir. Burada kendim 5 senedir duruyorum. 5 senedir buradayım. 5 sene içinde boş oturmaktansa köyde yapılacak fazla bir iş olmadığı için hayvancılık yapmaya çalıştık. Yapabiliyoruz daha doğrusu. Yapmaya da çalışıyoruz. İmkanlar el verdikçe, sağlık el verdikçe. Yetkililer de bize destek çıksınlar. Hayvancılık yapan, küçük baş, büyük baş yapan hayvancılık yapan insanlarımıza destek olsun. Çiftçilere özellikle yem fiyatları çok aşırı pahalı. Aşırı pahalı olduğu için insanlar mecburu kalıp hayvanlarını satıyorlar. El mahkum diye. Ama şu şekilde yemler biraz daha şey olsa, küçük bir miktarda olsa hayvancılık burada baya gider. Ama insanlarımız çoğu %10'u, %20'si hep hayvanları sattı. Yok yani hayvan kalmadı. Mesela süt satıyoruz, insanlar artık süt almaya gücü yok. 150 milyon çok geliyor insanlara ama şuna bakın ki samanı hariç, yoncası hariç yem bir torbası 700 milyon. O da 2 gün gidiyor. Ben yetkililere sesleniyorum. Çiftçileri lütfen göz önünde bırakın, hayvanları göz önünde bulundurun. İnsanlar mağdur bırakmayın. İnsanlara biraz destek çıkın. Özellikle üretici bir şeyler yapmak isteyen genç arkadaşlar.